Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Amasya denilince ilk akla tarih ve kültür geliyor. Amasya bu özelliklerinin yanında bölgemizde ve ülkemizde de meyve diyarı olarak da anılmaktadır. Nitekim ilimizde keşfedilen yaklaşık 2000 yıllık mozaikte dahi elma figürlerine yer verilmesi, Amasya'mızın adının elma ile özdeşleşmesi, ilimizin bu tanımı ve bu kadar hak ettiği yeri de göstermektedir. Son yıllarda Amasya elması ile anılıyor ancak diğer taraftan da tadıyla, kalitesiyle Amasya kirazının da piyasalarda çok yer bulduğunu buradan özellikle ifade etmek isterim. Kendine has kokusu ve aroması ile ününü hak eden Amasya kirazımız geçtiğimiz yıl itibariyle de 0900 ismiyle coğrafi olarak da tescillenmiş durumda. Bu da bizim açımızdan tabii önemli. Hem ürünümüzü tescil etmiş olduk hem de üreticilerimize farklı bir değer katmış olduk. Lezzetli ve dayanıklı bir yapısı var Amasya kirazının. Soğuk zincir yöntemiyle de iç ve dış pazarlara ulaşmakta. Tadını ve kalitesini kaybetmediği için de oldukça tercih edilmektedir.
Amasya'mızda sebze ve meyve yönünden çok ilerlemiş bir durumdayız. Hatta o kadar ileri ki Doğu Anadolu'yu, Karadeniz'in bir bölümünü sebze ve meyve olarak Amasya besler desek yeri vardır. Bu gördüğümüz kiraz tescilli bir kirazımız, 0900 dediğimiz mehlep ve mahlep ağaçlarının birbirine klonlanmasıyla oluşmuş bir kiraz çeşididir. Kendine özgü bir has aroması vardır. Tescilli bir ürünümüzdür. Rekoltede Türkiye üçüncüsüyüz. %60'ına yakın ihraç ediyoruz. Tescilli kirazımız 0900. Dünyaya da ihraç ediyoruz. Dünya tanıyor.
Kiraz üretim zor bir meslek. Sezon hava şartlarına bağlı kirazın üretimi. Soğuk olur sıkıntı, sıcak olur sıkıntı verimle ilgili. Yağmur olur sıkıntı ama bununla ilgili de köylülerimiz elinden gelen gayreti gösterdiğine eminim. İlacıyla, gübresiyle, budamasıyla. Tabii ne kadar kalite olursa o kadar bizim önümüz açılıyor. Ne kadar düzenli olursa bizim satışımız daha iyi oluyor. Bu da baştan köylümüzden geçiyor. Hatta tarım ilden geçiyor. Tarım İl Müdürü'nün verdiği destekler, köylümüzden de olması bu işin en büyük ön noktasıdır. Bununla ilgili de biz bu işten verim alabilmemiz için kirazımın daha kaliteli, daha kalitesi yüksek olduğu anda fiyatı hiçbir zaman sıkıntı yok, satış hiçbir sıkıntı yoktur. İstediğimiz şekilde fiyatlı satabiliyoruz.
Biz Amasya kirazının coğrafi işaretini şunun için aldık. İlimiz Orta Karadeniz bölgesinde yer almaktadır. Orta Karadeniz'de olduğu için rakımı 200 metre ile 1200 metre arasında değişmektedir. Bundan dolayı da hem denizsel hem de içeriden Yeşilırmak geçmesinden dolayı bölgemizde bir mikroklima iklim oluşturmaktadır. Bu mikroklima iklimden dolayı da kiraz mevsiminde kirazın içindeki suyu dışarı salmasını engellemektedir bu mikroklima etki ve daha sonra asidite oranını düzenleyerek kirazın aromasını arttırmaktadır. Bu da bizim kirazımızın diğer kirazlara göre rengi, kokusu, aroması, tadıyla farklılık oluşturmaktadır. Amasya kirazımızı coğrafi işaret alarak katma değerinin artmasını sağladık.
Amasya tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yoğun bir şekilde yapıldığı illerimiz arasındadır. Amasya'mızın tarımsal hasılası Türkiye ortalamasının üzerinde seyrediyor ve ilimize de önemli derecede katma değer katıyor tabii. Şu an ilimizde üretilen ürünlerin Türkiye sıralamasına bakıldığında hünnap, şeker pancarı tohumu ve kenevir tohumunda biz Türkiye birincisiyiz. Kuru soğanda Türkiye ikincisiyiz ki biz Suluova kuru soğanın da coğrafi işaretini aldık. Bir diğeri de kirazda Türkiye üçüncüsüyüz. Bamya'da Türkiye dördüncüsüyüz. Daha bundan sonra da pek çok tabii ürünü sayabiliriz ama bizim Türkiye'de rekabet ettiğimiz, rekoltelerimizin yüksek olduğu belli başlı ürünler bunlar.
Ürünümüzün çok talep edilmesi bir defa tescilli olması yani 0900 kiraz. Soğuk hava depolarımız var. Saklayabiliyoruz. Üretim için Tarım İl Müdürlüğümüz olsun, valimizin nezdinde, himayelerinde ziraat odaları çok teşvik veriyorlar. Her geçen günde bu rekolteyi de artırmak istiyoruz. Amasya'mızın toprakları çok mümbit topraklar, çok verimli topraklar. Kirazın yetişmesi için de iklimi buna çok uygun. Dolayısıyla erken kiraz da çıkıyor. Geç kirazımız var. Tabii ki yörelere göre biraz da yüksek yerlerde olduğu için kirazlar daha çok kaliteli oluyor. Toprak yapısı, coğrafi yapısı, jeolojik yapısı kiraz üretmeye müsait bir şehrimiz.
Amasya kirazı süreç devam ettikçe daha kaliteli kiraz üretmeye başladı. Bu alınan coğrafi işareti bizim için daha önemli oldu. Şu anda kiraz ihracatında Avrupa'ya, Rusya'ya, Almanya, İtalya, Fransa bu kirazı ihraç etmeye devam ediyoruz. Amasya kirazı coğrafi işareti aldı şu anda. İnşallah bu coğrafi işaretiyle ilgili yurt dışında talepler daha artacaktır. Daha güzel şekilde verim ve satışlar, pazarımız çoğalacaktır. Buna eminiz.
Amasya kirazımıza coğrafi işaret aldıktan sonra rekoltemiz günden güne artmaktadır ilimizdeki. Geçen yıl yaklaşık olarak ilimizdeki kiraz rekoltesi 38 bin tonken bu yıl 52 bin ton falan beklemektedir. Bunun kapsamında da talep arttığı için bu özellikle aldığımız Ziraat 900 fidan dağıtımını ilimizde artırdık. Üretimi daha da arttı. Tabii bu katma değer artmasından dolayı da kiraz fiyatları da arttı. Bu da üreticilere refah payı olarak yansıdı. İlimize aynı zamanda ihracat dengesini, ihracat rakamlarının artmasına katkı sağladı.
Amasya geçtiğimiz yıl yaklaşık 52 bin tonluk rekoltesiyle Türkiye'de 3. sırada yer almıştır. Bizler de getirisi yüksek bu meyvenin üretim alanlarını artırmak ve ilimiz tarımına da destek olmak için özellikle son 2 yılda 110 milyon TL bütçe ayırarak basınçlı sulama işine girdik. Yaklaşık 57 bin dekarlık alanını basınçlı sulamaya açtık. Diğer taraftan yine son 2 yılda valimizin koordinesinde yaklaşık 62 bin adet kiraz fidanını 1234 dekar alanda bahçe oluşturarak vatandaşlarımıza dağıtmış olduk.
Şehrimize büyük katma değer sağlıyor. Teşvik ediyoruz. Biz belediye olarak elimizden ne geliyorsa tarım alanları açmak kaydıyla yeni tarım alanları oluşturmak için belediye olarak çiftçilerimizle el ele, gönül gönüle beraber çalışıyoruz.
Avrupa pazarı bizlerden talepleri kaliteli ve kalitesi yüksek olan kirazlardan talepte bulunuyorlar. Bununla ilgili ne kadar düzenli, daha tertipli, daha kaliteli ürün yetiştirirsek talepte bulunuyorlar. Köylümüz bu konuda güzel kendini geliştirdi, yetiştirdi. Daha güzel kaliteli kirazda daha güzel paralar alınacağını bildiği için elinden gelen neyse budamasıyla, gübresiyle kaliteli ürün, kaliteli para. Örnek veriyorsak 20 liraya da kiraz var, 50 liraya da kiraz var. Bu kaliteye göre değişiyor. Ne kadar ürün kaliteli olursa o kadar güzel para vardır. Bunu köylümüz herkes bildiği için de elinden geldiği kadar daha iyisini, daha kaliteli yetişmeye çalışıyorlar. Bu konuda köylümüz de artık iyice bilinçlendi. Bir kaliteli kirazın ne kadar ne güzel şekilde yetişeceğini artık öğrendi, biliyorlar. En güzel kaliteli yetişmek için bayağı yarışma içerisindeler. Şu anda Amasya'mızın üreticisi bu işin profesör oldu.
Öncelikle şunu ifade etmek gerekir. Sizler de herhangi bir ürün aldığınızda o ürün markalı bir ürünse daha fazla ödüyorsunuz. Eğer markasız bir ürünse, fason bir ürünse daha az ödüyorsunuz. Yani fazla ödemek ve az ödemek onun markası ile ilgili, patenti ile ilgili. O bakımdan hem bizim ürettiğimiz ürünler hem tükettiğimiz ürünler eğer markalıysa doğal olarak hem daha büyük pazarlarda veya daha yüksek gelirli kişilerin tükettiği pazarlarda alıcı buluyor. O bakımdan coğrafi işaret hem normal mal için hem de tüketilen ürünler için olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. Bizler de zaten bu çalışmayı 2 yıldır yürütüyor idik. 4 tane bizim coğrafi işaretli ürünümüz vardı. Şu an 20'yi bulmuş durumdayız. İnşallah kısmet olursa bunu 40'a çıkarma yönünde de çalışmalarımız devam ediyor.
Şimdi ilimizin önemli tarımsal ürünlerinin öne çıkan ürünleri markalaştırmak çok önemli. Gerek turizm anlamında çok önemli, satış pazarlama gerekse tarımsal faaliyet anlamında coğrafi işaretler ön plana çıkıyor. Biz bundan önceki çalışmalarımızda ilimizin yine tarımsal ürünlerinden Amasya misket elmasının coğrafi işareti alınmıştı. Biz ihracat rakamı Amasya kirazı ilimizde en yüksek değere sahip ürün olduğu için bunun coğrafi işaretini alarak markalaştırmak istedik. Onun için Amasya kirazına coğrafi işaret almaya karar verdik ve Türk Patent ve Marka Kurumu'na Yeşilırmak Havzası Kalkınma Birliği olarak başvurduk. Bu da Amasya kirazımıza büyük bir katma değer sağlamış oldu ilimize de.
Biz ihracatçı bir firmayız. Soğuk depolarımız var, paketleme tesisimiz var.
Optik okuma kamera sistemli, daha iyi boyutlayan, daha iyi bir kalite veren bir makinede bir tesisimizle devam ediyoruz. Günlük 130 kişi civarında personel çalışmaktadır. Daha kaliteli ürünün daha düzenli ihracat yapabilmek için karşı tarafta istediği talepler onu yerine getirmek zorundayız. Ondan başta nedeni kaliteli, temiz ve kalitesi yüksek kirazlardan talep çok. Bu da bizim ihracatçı olaraktan köylülerimizin ürünün daha kaliteli yetiştirip gübresine, suyuna, budamasına bakıp daha güzel bir verim almamızı sağlamaktadır. Bunun için de elimizden ne geliyorsa köylümüz için, üretici için yanlarında olmaya çalışıyoruz. Rus pazarı en büyük pazarımız. İtalya, Hollanda, Fransa, Almanya bunlar devam eden bir pazarımızdır. Umarım bundan sonraki yetişen 0900, rahat 9 dediğimiz kirazların daha fazla olup daha fazla bir üretim alıp daha güzel pazarlar bulmaktır.
Tabii ilimizin pek çok noktasında üretilen kirazların önemli bir kısmı yurt dışı pazarlarına gidiyor ve önemli ölçüde de Amasya'mıza ihracat geliri olarak geri dönüyor. Amasya kirazımızın coğrafi işaretinin tesciliyle de birlikte bu ürünlerimiz yurt dışı piyasalarda da istenen ürünler arasındadır. Geçtiğimiz yıl özellikle Almanya, Rusya, Hollanda başta olmak üzere 12 tane ülkeye toplamda 18 bin ton Amasya kirazının ihracatını da gerçekleştirmiş durumdayız. Hedefimiz Türkiye'de birinci olup dünya meyve piyasasında da önemli bir yer edinmek.
Amasya kirazı geleceğe parlak görüyoruz. Çünkü gittikçe talepler daha fazla artıyor. Kirazla ilgili örnek vereyim. Bir Almanya artık kendi kirazını toplamak hale geldi. Yunanistan yine o halde. Bulgaristan yine öyle. Çünkü işçi olaraktan zor bir meslek, zor bir iş. Türkiye'de bu konuyla ilgili işçilerimizin daha fazla bol olması, yani bu işe talep olması Türkiye'ye olan işiyle daha fazla arttı. Hem kalite, hem lezzet, hem görüntü, önemli olan da bu zaten.
Halkımıza mesajımız gerçekten Amasya'ya bekliyoruz. Bizim tescilli ürünlerimizi yerinde görsünler. Her şey yerinde daha güzel oluyor. Bekliyoruz tescilli ürünleri tatmaya, görmeye, şehrimizi tarih açısından görmeye davet ediyoruz. En son kelime olarak söylüyoruz ki Amasya'yı görmemişseniz en güzelini görmemişsiniz diyoruz.
Kaliteli kiraz Amasya'da. Yemek istiyorsan Amasya'ya gelin. Pazar varsa Amasya'ya gelin. İhracat yapıyorsan Amasya'ya gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.